Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, zarif bir tığ oyası yapımıyla geldim. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi zarif, tatlı bir model hanımlar. İsterseniz yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet, ipimizi milimizi sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza batıyoruz hanımlar. Evet, tığ battığımıza battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet tekrar bakın zincir çektim hanımlar. 8 adet saymıştım ya ayrı. Oradaki 8. zincirimin içerisine batıyorum. Battım ve kapattım. Bakın burada bir bu şekilde yuva oluşturmuş oldum hanımlar. Ekranımızı da netleyebilirsek inşallah. Evet, bakın burada bir yuva oluşturduk. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 tığ battısı atlayıp 5. tığ battımın içerisine batıyorum hanımlar. Evet, bu şekilde çiçeğimizi yapmak için bakın dalımızı ve yuvamızı oluşturmuş olduk hanımlar. Evet, 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine giriyorum. 1, 2 mil başı aldım. Bakın bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. Dikkatli bir şekilde 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Aslında yaprağımızı yapabilmek için bir yuva yapmış oldum hanımlar. 1, 2 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Yaptığımız yuvanın altından girdim. 1, 2 zincir çekerek bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Bakın buraya bir tomurcuk oluşturmuş oldum. 2 mil başı alıyorum. Yaptığım yuvaya girdim. 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 2 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 1, 2, 3 mil başı alıyorum. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın arkasından dolandım ve kapattım. Bakın buraya bu şekilde 4 adet tomurcuklu trabzan yapıyorum. 3 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. En son yaptığım trabzanımın altından dolandım ve kapattım hanımlar. Tomurcuğumu yaptım. Şimdi sık iğnesi yaparak 1, aşağıya iniyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, bakın 8 adet sık iğnesi yaptık. Aşağıya indik. Aşağıdaki yuvamın içerisine girdim ve buraya bakın hanımlar bu şekilde bir yaprak yapmış olduk. Yaprağımı sabitlemiş oldum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine batıyorum. Sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 zincir çektik. 9, 10, 11, 12, 13, 14 adet zincir çekiyoruz. Hanımlar geri dönüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. 6. zincirimin içerisine geri dönüp tekrar batıyorum. Evet, 6. zincirimin içerisine battım. Bakın burada bir yuva oluşturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Buradan sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4 tığ battısı atlayıp 5. tığ battımın içerisine battım hanımlar. 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battığımıza batıyorum. Evet, 1, 2 mil başı aldım. Bir tığ battısı atlayıp ikinci tığ battımın içinden girdim. Bakın 1, 2, 3 defa da çektirerek buraya bir yuva oluşturdum. 1, 2 zincir çekiyorum. 1 mil başı aldım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 2 mil başı aldım. 1, 2, 3 defa da çektirdim, bir trabzan oluşturdum. 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Evet, 2 mil başı aldım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 1, 2, 3 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. Evet, yine 3 mil başı aldık. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. En son yaptığım trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Şimdi buraya 8 adet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet sık iğnesi yaptık ve aşağıya indik hanımlar. Yuvamın içerisine girdim, yaprağımı sabitledim. 1, 2. Yandaki tığ battıma battım. Evet hanımlar, bakın bu kadar yeşili oyamızın bu şekilde oluyor. Şu şekilde de size göstereyim. Bakın bir yaprak, bir de ucunda tomurcuk olan, yani yuva olan bir dal yapıyoruz. Bir yaprak, bir dal, oyamızın modeli bu şekilde oluşuyor hanımlar. İsterseniz çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Yeşilimizi, dalımızı elimize alıyoruz. Yaptığımız yuvamızın içerisine girdik. Evet, ipimizi buraya sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 mil başı alıyorum. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2 trabzan yaptım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2, ikinci trabzanımızı yaptık. 1 mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2. 1 mil başı alıyorum. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2. Bakın burada 4 adet trabzan yaptım hanımlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yuvamın içerisine girdim ve kapattım. Bakın buraya bir yaprak yapmış oldum hanımlar. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2 mil başı alıyorum. 1, 2 yine mil başı aldım. Bakın 1, 2, 3 oldu hanımlar. Yine bir mil başı aldım. 1, 2 defa da çektirerek dördüncü trabzanımı da yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yeşil yuvamın içerisine girdim ve kapattım. İkinci yaprağımızı da yapmış olduk hanımlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Yine mil başı aldım. 1, 2. Üçüncü defa mil başı aldık. 1, 2 ve son olarak hanımlar dördüncü trabzanımızı da yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Yeşil yuvamın içerisine girdim ve kapattım. Bakın hanımlar, bu şekilde buraya 3 yapraklı bir yonca çiçeği yapmış oluyoruz. İsterseniz bir tane daha gösterelim.
Evet hanımlar, ikinci çiçeğimizi de yapalım. İpimizi milimizi aldık. Hemen yuvamızın içerisine girdik ve buraya ipimizi sabitledik. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çektik. Bir mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1, 2 mil başı aldık. Evet, her yaprağı biliyorsunuz hanımlar 4 adet trabzan yapıyoruz. 3. trabzanımızı da yaptık. Evet, 4. trabzanımızı da yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik ve kapattık. İlk yaprağımız oluştu. 1, 2, 3 zincir çektik. Mil başı aldık. Yuvamıza girdik. 1, 2 mil başı alıyoruz. Yuvamıza girdik. 1, 2. Evet, 3. trabzanımızı da yapıyoruz. Ve son olarak 4. trabzanımızı da yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Yuvamıza girdik ve kapattık. Bakın ikinci yaprağımızı da yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. 1 mil başı aldık. Yuvamıza girdik. 1, 2 mil başı alıyoruz. Yuvamıza girdik. 1, 2 mil başı aldık. Yuvamıza girdik. 1, 2 mil başı aldık. Yuvamıza girdik. 1, 2, 1, 2, 3 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim ve kapattım. Üçüncü yaprağımızı da yapmış olduk. Ben hemen ipimi kesip yakıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben ipimi kestim ve yaktım. İşte bakın oyamız bu şekilde çok zarif, çok tatlı bir model oluşuyor hanımlar. Hemen şu an ütüsüz, ütülendiğinde de daha şık, daha güzel duracağından eminim. Evet hanımlar, videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Hayırlı günler diliyorum.